Herkese selam. Evet, ders çalışma vlog gelecekti. Gördüğünüz gibi geldi. Ama normalde bu ders çalışma vlogum biliyorsunuz ki 3 gün şeklinde olacaktı. Ama biliyorsunuz ki diğer türlü canınız çok sıkılırdı, yani izleye izleye bitmezdi. Ben de bunları ayrı ayrı partlara bölmeye karar verdim. Bu ders çalışma vlog birinci gün olacak.
Başladı. Şimdi kalemler ve soruları burada işaretliyorum gördüğünüz gibi. Arada bir şarkı koyacağım ama arada bir de böyle konuşacağım. Son olarak da bir paragraf işaretleyelim. Ve bu kadar.